Ne yapıyorsun hayır?
Arkadaşlar merhabalar. Hep, hepiniz hoş geldiniz.
Uğur, aferin.
Fotoğraflar çekildiyse başlayalım.
Telefonlarımızı sessiz alabilirsek arkadaşlar. Canlı yayın olacak.
Evet arkadaşlar, yeni bir yağmur riskine de karşı bugün ilimizde yağmur az olsa da bir de fırtına uyarısı vardı. Kilis ve Hatay daha yoğun ama onları da gözeterek ben de bir an önce başlayayım diyorum. Hazırsanız. Hazır mıyız?
Hazırız değil mi?
Peki.
Tamam.
Değerli mesai arkadaşlarım, kıymetli basın mensuplarımız, düzenli olarak yaptığımız Gaziantep'in huzuru güvenlik basın toplantısı için bir aradayız. Bu toplantıda hem on Nisan Polis Günü'nde olmamız hem de Emniyet Müdürlüğümüz ve Jandarma Komutanlığımızın araç filolarına yeni katılan motosikletli ekiplerimizi görevlerine uğurlayacağımız için on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'nda bu toplantıyı yapalım. Böyle bir farklılık olsun e, diye düşündük ama yağmuru da gözettik. Yağmur yağsaydı içeriye de alabilecektik ama biraz daha bize müsaade edecek gibi görünüyor. Bu vesileyle öncelikle ülkemizin ve şehrimizin güvenliği için canlarını ortaya koyarak fedakarca çalışan polis teşkilatımızın yüz sekseninci kuruluş yıl dönümünü en içten dileklerimle kutluyorum. Tüm teşkilat mensuplarımıza başarılı daha nice hizmet yılları diliyorum. Şehitlerimizi rahmetle, minnetle, hürmetle anıyorum. Gazilerimize saygılarımı sunuyorum. Vefat eden gazilerimizi de hürmetle anıyorum. Ve bir haftadır süren etkinliklerimizle, bir haftadır süren ve devam edecek olan polis haftası etkinliklerimizle de çalışmalarımızın, kutlamalarımızın, anmalarımızın devam ettiğini, sizin de bunu takip ettiğinizi bir kez daha ifade etmiş oluyorum. Kıymetli arkadaşlarım, iki bin yirmi beş yılı Mart ayı sonuna kadar ilimizdeki güvenlik rakamlarını sizlerle paylaşmadan önce şehrimizin gündeminde olan bazı konuları ve bu konularla ilişkili bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk olarak bildiğiniz gibi Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy Ramazan Bayramı'ndan hemen sonra sosyal medya hesaplarında Türkiye genelinde müzeler ve ören yerlerinin ziyaretçi sayılarını paylaştı. Şunu gururla söyleyebiliriz ki Gaziantep Zeugma Arkeoloji Müzemiz bayram tatilinde kırk dokuz bin dört yüz elli iki kişi tarafından ziyaret edilerek Türkiye'deki müze ve ören yerleri arasında en çok ziyaret edilen beşinci müze oldu. Biz de biliyorsunuz bayramın üçüncü gününden sonra E, rakamları paylaştık ve bir bayram süresi içerisinde hem üç günlük rekoru hem de günlük rekoru kırdığımızı sizlere ifade etmiş idik. Bu Gazi şehrimizin kültürel zenginliğiyle önümüzdeki dönemde de adından çok daha fazla söz ettireceğinin hep söylediğimiz şeyin bir teyididir ve biz de buna ilişkin gayret ve çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. İkinci bir konu, malumlarınız ilimizde hemen her sektörde yatırımlar devam ediyor süratle. Eğitim, sağlık, spor, aklınıza gelen her sektörde, karayolları, D S İ ama son günlerde bazılarını biraz daha yoğun konuşuyoruz. Onlarla ilgili son bilgiyi vereyim. üç yüz yataklı Cengiz Gökçek Kadın Doğum ve Çocuk Hastanemiz ile dört yüz yataklı Nizip Devlet Hastanemiz tamamlanmak üzere. Artık son rötuşları yapılıyor ve inşallah kısa süre içerisinde onları hizmete alacağız. Şehit Kamil ve Şahin Bey Kaymakamlık binalarımızı Ekim sonu itibariyle taşınmayı ve akabinde hizmete almayı planlıyoruz. Yeni valilik binamıza da Allah nasip ederse Mayıs ayı içerisinde taşınmalarımız başlayacak. Hatta ben basın müdürümüze de arkadaşlarımıza da bir talimat verdim. Kısa bir süre içerisinde arzu eden ve orayı görmek isteyen basın mensuplarımız için yeni valilik binamızda size bir basın gezisi yaptırılacak arkadaşlar. İlgi edenler, e, ilgi duyanları da oraya e, davet edeceğiz. Evet kıymetli basın mensuplarımız, bir diğer şehrimizin gündemini oluşturan konulardan birisi son günlerde iki yaşındaki bir evladımızın, babasından şiddet gören bir evladımızın sağlık durumu. Bu konu sosyal medya aracılığıyla da değişik ortamlarla da bize aslında çokça soruluyor. Biz de elimizden geldiğince en güncel bilgilerle tek tek soran herkesle son durumu paylaşmaya gayret ediyoruz. Duyarlılığı için herkese ve siz basın mensuplarıma teşekkür ediyorum. Ama bir kez daha toplu olarak hepinizi bulmuşken son durumu paylaşmak istiyorum. Kıymetli arkadaşlar, evladımız artık biliyorsunuz devlet koruması altında. Olayın hemen akabinde biz hem güvenlik hem de bu boyutuyla müdahale ettik. <clears throat> Baba tutuklandı malumlarınız, yargılanıyor. Evladımız da devlet koruması altına alındı. Şu anda Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüzün uzmanları tarafından düzenli olarak takip ediliyor ve psikososyal destek alıyor evladımız. Bakımı görevlilerimiz tarafından yapılıyor ve sağlık durumu son derece iyi. Ben de en son iki gün önce kendisini ziyaret ettim Yasemin'imizi. Çok dışa dönük, çok sıcakkanlı bir çocuk. Hemen kucağıma atladı. Yarım saat onunla ve orada bulunan yaşıtı arkadaşlarıyla oyunlar oynadık. Sürekli gülüyordu. Tabii yaşadığı travma az bir travma değil ama e, çok iyi uzmanlarımız var. İnşallah e, ben normale dönmüş gördüm ama tıbbi anlamda bunun normale dönmüş e, denmesi önemli. Fiziken hiçbir sorun yok. Sağlık sorunu olarak hiçbir sorun yok. Ama psikososyal desteği arkadaşlarımız, uzmanlarımız bir süre daha devam ettirecek.
Bir diğer gündem maddemiz kıymetli basın mensuplarımız, Sayın Cumhurbaşkanımız geçenlerde en son yine bir toplantıda sahipsiz hayvanlar düzenlemesi çerçevesinde sokakların daha güvenli hale gelmesi için daha hassas çalışılmasıyla ilgili talimatlarını herkese bir kez daha iletti. Biz de bu konuda çok hassas çalışmalar yapıyorsunuz. Bazılarını yapıyoruz, bazılarını takip ettiniz. Belediyelerimizle özellikle düzenli toplantılar yapıyoruz ilgili kurumlarımızla beraber. Biz elhamdülillah geçtiğimiz dönem içerisinde şehrimizde sahipsiz hayvanlar konusunda e, çok önemli bir sorun yaşamadık. Ancak tüm belediyelerimiz ve Tarım İl Müdürlüğümüzle birlikte hem sahipsiz hayvanlarımızın hem de vatandaşlarımızın güvenliğini sağlamak için çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Devam ettiriyoruz. Biliyorsunuz Büyükşehir Belediye'mizin bu konuda bir alanı, onun dışında da özel ve bazı belediyelerimizin alanları, diğer belediyelerimizin de bu konuda bir şeyler oluşturma, yeni alanlar oluşturma ya da işbirliği yapma çabaları devam ediyor. Sürekli koordinasyon halinde sahipsiz hayvanlar konusunda hassas bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Bir diğer hususta kıymetli basın mensuplarımız, Gaziantep malum son zamanlarda sanayi şehri olmayla çok öne çıksa da aslında bir o kadar da önemli bir tarım kenti. Bu anlamda bereketli hilal dediğimiz bu topraklarda yağış ne kadar bol olursa bereket de o kadar fazla oluyor. Ramazan bayramında biz bunu bir kez paylaştık. Ama e, şöyle dedik, bayram bizlere bereketiyle geldi. E, bayramın ilk gününden bu yana, yani on günlük süre içerisinde şehrimizde metrekare başına yüz on beş kilogram yağış düştü. Yani on günlük süreyi bol yağışlı olarak geçirdik. E, ve yağışların da pazartesi gününe kadar devam edecek, ola, e, devam edeceğini tahmin ediyoruz ve inşallah bu çiftçilerimize bereket olarak geri dönecektir diye de dualarımızı ediyoruz. Bu vesileyle de tüm üretici ve çiftçi kardeşlerime bereketli e, bir sezon hasat dönemi diliyorum. Ve son olarak kıymetli arkadaşlarım, Ramazan Bayramı tedbirleri kapsamında bayram tatili boyunca emniyet ve jandarma ekiplerimiz tarafından yapılan uygulamalarda üç yüz yirmi altı bin kişi ve yüz yetmiş yedi bin araç sorgulandı. Trafik güvenliğini ihlal eden on sekiz bin dört yüz yetmiş dört araca toplam yirmi iki milyon Türk lirası ceza işlemi uygulandı. Ayrıca bin yetmiş altı aranan şahıs da bu süreçte yakalandı. Arkadaşlarımız yaptıkları uygulamalarda çeşitli miktar ve sayıda uyuşturucu madde, ateşli silah ile gümrük kaçağı sigara ve telefon ele geçirdiler. iki bin yirmi üç yılında motosikletli Yunus timlerimiz ve Trafik Denetleme Şube Müdürlüğümüze bağlı trafik ekiplerimizde toplam elli beş motosiklet bulunmakta idi.
iki bin yirmi beş Nisan ayı itibariyle doksan yedi motosiklet ile görev yapılıyor. <clears throat> Emniyet motosiklet filomuz kırk iki, İl Jandarma Komutanlığı motosiklet filomuza da sekiz olmak üzere toplam elli araç daha eklendi. Onları da arkamızda görüyorsunuz. Birazdan araç filomuza yeni katılan motosikletlerimiz ile birlikte yeni ekiplerimizi de göreve uğurlayacağız. Bu arada tabii atlarımızı da görüyorsunuz. Onlar e, geçen sene hizmet verdi. Çünkü geçen sene bu şehrin ve sizlerin bize ilettiği, en çok ilettiği konulardan birisi özellikle toplu alanlarda, kamusal alanlarda, parklarda, bahçelerde güvenliğin biraz daha artırılması yönündeydi. Şimdi hem emniyetimize bağlı atlı birliklerimiz hem de jandarmanın Halil Paşa'mın da atlı birlikleri yakında geliyor.
Pazartesi gelecek.
Pazartesi onlar da geliyor. Yeniden talep ettik. Yine onları da Rumkale'de de olmak üzere o kendi sorumluluk bölgelerinde hizmet edecekleri şekilde koordineli bir şekilde alanda bolca göreceksiniz. Motosikletlerimizde, atlı bir, motosikletlerimizde, atlı birliklerimizde. Evet kıymetli basın mensuplarım, gündemdeki bazı konuları aktardıktan sonra müsaadelerinizle Gaziantep'in güvenliğine yönelik Emniyet ve Jandarma tarafından iki bin yirmi beş yılı ilk üç ayında yapılan çalışmaların sonuçlarını, yani klasik rakamlarımızı da sizlerle paylaşmaya başlayayım. Bugün biraz hızlı konuşmaya gayret ediyorum. Hem bu güzel tabloyu sizle beraber ben de yaşamak istiyorum, hem de yağmura yakalanmaktan, sizleri de üşütmekten de imtina ediyorum. Biraz hızlı gideceğim o yüzden. Evet, ilk başlığımız terörle mücadele. Kıymetli arkadaşlar, yetmiş altısı kırsal, yüzü şehir olmak üzere toplam yüz yetmiş altı operasyon yapıldı ve on yedi terörist bu operasyonlarda etkisiz hale getirildi. otuz bir tutuklu ve on iki adli kontrol e, kararı alındı. Bu rakamları tabii toplantının sonunda sizlerle arkadaşlarımız paylaşacak. Burada sadece toplu olarak bir kez daha biz sizlere izah etmiş oluyoruz. FETÖ ve DAEŞ'le ilgili mücadele de devam ediyor. otuz üç FETÖ operasyonunda on, on dokuz DAEŞ operasyonunda da on dört tutuklu bu dönem içerisinde e, meydana geldi kıymetli basın mensuplarımız. Şimdiki rakamlarda bir Ocak ve otuz bir Mart tarihleri arasında iki bin yirmi dört ve yirmi beş yıllarını kıyaslayacağız. Ve bu anlamda kişilere karşı işlenen önemli suçlara, belli başlıklara baktığımızda konut dokunulmazlığının ihlalinde yüzde kırk nokta beş, kasten öldürmede yüzde otuz altı nokta dört, çocuğun cinsel istismarında yüzde yedi nokta yedi, cinsel tacizde de yüzde yedi buçuk oranında azalma var ilimizde. Yapılan çalışma, operasyonlar ve sizlerin destekleriyle. Sadece kasten yaralama olaylarında yüzde beş nokta sekizlik bir artış var. Aydınlatma oranlarında da kıymetli mesai arkadaşlarım iki bin yirmi beşte yüzde doksan yedi nokta bir gibi çok üst düzey bir oranı yakalamış durumdayız elhamdülillah. Mal varlığına karşı işlenen dokuz önemli suç türüne bakıyoruz. Yine aynı zaman dilimi içerisinde otodan hırsızlıklarda yüzde yetmiş bir nokta iki, kapkaç olaylarında yüzde otuz dokuz nokta üç, yan kesicilik olaylarında yüzde yetmiş yedi nokta üç, motosiklet hırsızlığında yüzde seksen nokta dört, oto hırsızlığında yüzde seksen iki nokta beş, evden hırsızlıklarda yüzde kırk dokuz nokta bir, iş yerinden ve kurumdan hırsızlıkta yüzde elli bir nokta bir ve yağma, diğer adı gasp olan suç türünde yüzde otuz yedi nokta iki azalma görüyoruz. Sadece dolandırıcılık suç türünde yüzde bir nokta iki artış görüyoruz. Bu noktada siz kıymetli basın mensuplarımız aracılığıyla özellikle telefon dolandırıcılığı, salon, sanal dolandırıcılık ve sanal kumar konusunda vatandaşlarımızı bir kez daha uyarmak istiyorum. Aydınlatma oranlarında da iki bin yirmi beşte yüzde seksen sekiz nokta iki gibi yine yüksek bir oranı yakaladık. Geçen yıla göre yüzde yedi nokta altı bunu artırmış olduk. Biz hep söylediğim gibi aramalara, yani aranan vatandaşların yakalanmasına da özel bir önem veriyoruz. Çünkü onları yakaladıkça suçların azaldığını görüyoruz. Çünkü suç işlemenin tekerrür oranının çok olduğu bir bölgede yaşıyoruz. Bu noktada hapis cezasında e, yakalamalarda toplam iki bin yedi yüz otuz beş aranan kişiyi yakaladık bu dönemde. İfade için arananlarda da altı bin dört yüz elli yedi şahıs hakkında yakalama ve diğer işlemler yapıldı. Ruhsatsız silah ve silah kaçakçılığı konusunun üzerine de gidiyoruz malumlarınız. Operasyonlarımız sonucunda dört yüz doksan dört silah ele geçirdik. dört yüz doksan beş kişi hakkında işlem yapıldı ve yetmiş altı kişi tutuklandı. Ele geçirilen silah ve materyallerle ilgili bilgiler size e, rakamsal olarak da verilecek. Organize suçlarda otuz beş operasyon yaptık. elli beş tutuklu ve yirmi dokuz adli kontrol kararına neden oldu bu operasyonlarımız. Buna ilişkin detay da yine sizlere verilecek. Kaçakçılıkla mücadelede sahte ve kaçak alkol verilerinde, biliyorsunuz Türkiye gündemini bir dönem çok meşgul etti. Ölümlere de neden oldu. iki bin yirmi beş yılında bugüne kadar altmış yedi yakalamamız oldu ve bunlar içerisinde dört tane tutuklama var. Ele geçirilen sahte ve kaçak alkol miktarlarını da yine arkadaşlarımız, basın müdürümüz sizlere iletecek. Uyuşturucuyla mücadele yine sizlerle beraber, hep beraber yürüttüğümüz önemli bir e, mücadele alanımız. Burada biz iki kategoriye bakıyoruz. Bir imal ve ticaret var, bir de kullanıcılık ve diğer dediğimiz alan var. İmal ve imal ve ticaretle dört yüz seksen yedi operasyon yaptık. dört yedi yüz doksan iki gözaltı, beş yüz kırk tutuklu ve yüz kırk sekiz adli kontrolümüz var. Kıymetli basın mensuplarımız, kullanıcılık ve diğer dediğimiz alanda da dört bin iki yüz elli beş gözaltı, iki tutuklu ve, e, adli kontrol yok burada. Toplamda beş yüz altmış iki tutuklu ve yüz kırk sekiz adli kontrol görüyoruz. Ve bu operasyonlarda ele geçirilen maddelere ilişkin detayları da sizlere arkadaşlarımız iletecek. Siber suçlarla mücadele yine siber alandaki aktiviteye entegre olarak bizim de kendimizi geliştirdiğimiz bir alan. Bu noktada arkadaşlarımız yine aynı dönem içerisinde dokuz yüz seksen dokuz tespitte bulundular. Bu tespitlerin yüzde elli biri terörle ilgili. Diğer yüzdeleri size vereceğimiz sunu ve rakamlar içerisinde göreceksiniz. Ama bu, e, tespitlerin sonucunda işte o beş yüz bir terörle ilgili tespitte beş tutukluluk, ödeme, yasa dışı bahis ve bilişimle ilgili yirmi yedi operasyonda yüz yirmi sekiz tutukluluk ve çevrim içi çocuk istismarına ilişkin on dokuz operasyonda da sekiz tutukluluk meydana geldi. Kıymetli basın mensuplarımız. Trafik yine başka önemli bir konu başlığımız. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi ve iki bin yirmi beş yılının ilk üç aylarını karşılaştırmalı olarak veriyorum. iki bin yirmi dört ilk üç ayda denetlenen araç yedi yüz kırk dokuz bin dokuz yüz kırk bir iken iki bin yirmi beş ilk üç ayında bir milyon yetmiş üç bin iki yüz altmış bir ile yüzde kırk üçlük bir artış oldu denetlemelerimizde. İşlem yapılan araçlarda yüz kırk beş bin dört yüz elli altı iki bin yirmi dördün ilk üç ayı, iki yüz on bin yüz elli iki iki bin yirmi beşin ilk üç ayı olarak yine yüzde kırk dörtlük bir artış oldu. İşlem yapılan çıkarlı araç sayısında seksen üç araçtan on iki araca düşüldü. yüzde seksen beşlik bir, e, azalma oldu. Niye? Hem bu işe ilişkin, bu suç türüne ilişkin ceza yüz otuz sekiz bin yüz yetmiş iki gibi önemli bir rakama ulaştı. Hem de bu konuda gösterdiğimiz hassasiyet buna eğilimi olan insanların bunu yapmasının önüne geçti. Ama sıkı şekilde denetimlerimiz devam ediyor. Tabii ticari taksiler ve okul servisleriyle ilgili denetimlerimiz de aynı hızla devam ediyor. Bunların verilerini de biraz sonra arkadaşlarımız size iletecek. Önemli bir başka başlığımız düzenli göçmen sayımız. Geçici koruma altındaki Suriyeli sayımız. bir Nisan iki bin yirmi beş itibariyle üç yüz doksan bir bin yedi yüz on beş. Buna ilişkin diğer ülke ve il verilerini her zaman olduğu gibi cumartesi sabahları Göç Başkanlığımızın, yani İçişleri Bakanlığı Göç Başkanlığı sitesinde tazelenmiş olarak bulmanız mümkün. Ama ilimizde bugün itibariyle, daha doğrusu bir Nisan itibariyle üç yüz doksan bir bin yedi yüz on beş Suriyeli e, geçici koruma altında e, insan olduğunu söyleyeyim. Ama ilimizdeki toplam yabancı sayısı, yani ikametgah izni olanlar, biliyorsunuz öğrenciler var, çalışmak için gelenler var, fabrikalarımızda gelip e, teknik eleman olarak çalışanlar var. Bunların da hepsini koyduğumuzda dört yüz bir bin dokuz yüz altmış iki yabancı var. Geçen sene hatırlarsınız bu toplantıları ilk yaptığımızda dört yüz yetmiş bin civarında Suriyeli geçici sığınmacı e, ve diğer rakamlarda da on üç on dört binleri, diğer ikametgah izinlilerde de onu konuşuyor idik. Ve düzensiz göçle mücadelede yine boş durmuyoruz bu sürece rağmen. beş operasyonumuz var. Bu beş operasyonda göçmen kaçakçılığı ile ilgili dört tutuklu, yedi adli kontrol var. iki araca da el koyduğumuzu ifade edeyim. Bu sürede beş yüz on altı bin altı yüz altmış kişi kimlik denetiminden geçirildi ve dokuz yüz yirmi iki düzensiz göçmen tespit edilip haklarında gerekli idari ve adli işlemler yapıldı. Kıymetli basın mensuplarımız, bugün size vereceğim bilgiler, paylaşacağım rakamlar bunlar. İlginiz için hepinize teşekkür ediyorum ama şu arkadaki güzel resme özellikle bir kez daha dikkatinizi çekiyorum. İşte emniyette ilk geldiğimde beş bin yedi yüzler civarında olan e, emniyet hizmetleri sınıfındaki arkadaşımızın sayısı bugün itibariyle yedi binleri geçti. Değil mi? sekiz bine yakınız ama daha da artıracağız. Artık alanlarımızda çok daha fazla, sokaklarımızda çok daha fazla ekip görüyorsunuz. Hatta bazen bu serzenişe dönüşebiliyor. Bu kadar da olmalı mı filan diye olacak. Yani Gaziantep, huzur kenti Gaziantep dediğimiz, iddialı olduğumuz ve sizinle beraber çalıştığımız o huzur kenti noktasını tam istediğimiz noktada yakalayana kadar bu devam edecek. Bu kardeşlerim de, motosikletli ekiplerimiz de burada çok taze güçler olacak. Özellikle tabii şehrimizin eski bir şehir olmasından dolayı, sekiz bin yıllık bir şehir olmamızdan dolayı bazı sokaklarımız, bazı mahallelerimiz çok daha hareketli, çok daha mobil, çok daha küçük araçlarla ancak kontrol altında ve çok daha seri denetlenebiliyor. Emin olun bu çöp hizmetlerinde bile böyle, itfaiye hizmetlerinde böyle böyle. Oraya giremeyen araçlara belediyelerimiz ona uygun araçlar ile müdahale ediyor. Bir diğer çalışmamız daha var. İnşallah bugün düşündük ama haftaya bıraktık. Protokolünü haftaya imzalayacağız. Şehrimizdeki kamera sayısını da biz bin iki yüzlerden e, en son ne yaptık Nur Bey?
Direk sayısı iki bin, iki bine yaklaştı direk sayısı.
bin yedi yüz
Kamera sayısı da dört
Bulduk. Heh. Yani dört binlere kadar çıkardık kamera sayısını. O kadar hızlı artırıyoruz ki ben de bazen bunun kısmen e, Ankara'dan, genel müdürlüğümüzden, Sayın Bakanımızın ili, e, bize olan yakın ilgisini de değerlendirerek aldığımız desteklerle, biraz da buradan aldığımız desteklerle yapıyoruz. Ama önümüzdeki hafta Büyükşehir Belediye'miz, Şahinbey Belediye'miz ve Şehit Kamil Belediye'mizle imzalayacağımız bir protokolle Allah hepsinden razı olsun. Ricamızı geri çevirmediler ve onlar tarafından kamera ihtiyacımız olan her yere de kamera sistemleri kurulacak ve onlar çok özellikli kameralar olarak bizim güvenlik ve huzurumuza çok ciddi katkılar yapacak. İşte bu gelişmelerle beraber o huzur şehri Gaziantep dediğimiz ve istediğimiz noktayı inşallah hep beraber yakalayacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bir şey sorabilir Sayın Müdürüm.
Tabii buyurun.
Ee, öncelikle müdürüm sizin nezdinizde gününüzü kutlarız. Allah ayağınıza taş değmesin. Valilik binasıyla Mayıs ayında geçeceksiniz. Burası dediğiniz gibi eskiden söylemiştiniz. Nasıl olacak bu?
Evet. Şöyle.
Bir de yüz tanıma sistemi takıldı kamera şeyler direklerimize. Bunun faydasını görüyoruz şu an.
Evet. Öncelikle geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ee, evet, Mayıs ayında taşınacağız. Tabii o valilik binamız malumlarınız bir protokolle yapılıyor. O protokolün içeriğindeki unsurlardan birisi mevcut valilik binamız. Biz bu valilik binamızla beraber e, başka bazı e, gayrimenkulleri de Büyükşehir Belediye'mize bırakarak protokol gereği o valilik binasını Büyükşehir Belediye'miz tarafından yapılır hale getirmişiz. Zaten ben geldiğimde yüzde yetmişlerdeydi. Allah'ın izniyle bitirmek bize nasip olacak. Büyükşehir Belediye'mizin burayla ilgili değişik düşünceleri vardı. Yani o konuda cevap verme yetkisi aslında Büyükşehir Belediye'mizin. Ama ben şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ee, başkanımız ve ekibi burayla ilgili çok güzel şeyler konuşuyor. Son aldığımız bilgi, yani son değerlendirmeleri bizim olduğumuz valilik makam bölümünün olduğu alan dijital kütüphane olacak. Onun dışındaki alanlar da, ha niye dijital kütüphane olacak? Ben de gayet güzel bir fikir. Karşısı Millet Parkı, burası bir meydan. O konsepte uygun bir hale getirilecek. Onun dışındaki alanlarda ihtiyacı olan kamu birimleri ve sosyal alanlar arasında, tabii oraya talepler de geliyor, ben biliyorum e, belediyemize çokça.
Evet.
Onların en uygunları şeklinde değerlendirilecek.
Teşekkür ederim.
Ama en net bilgiyi ve kanaati yine de Büyükşehir'den almak lazım.
Bakanımdan alırız. Eyvallah.
Evet kıymetli basın mensuplarım, başka soru yoksa tamamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum ve arkadaşlarımızı uğurlayacağız galiba, değil mi?
Evet, şehir turu atacağız.
Bugün kendisi de bir e, motosiklet sürücüsü olan Şahinbey Belediye Başkanımız ve Emniyet Müdürümüz galiba ekiplerimize mihmandarlık yapacak, değil mi? Öyle planlandı. Ve arkadaşlarımızla hep beraber uğurlayacağız ve görevlerine sevk edeceğiz.
Tamam. Peki, teşekkür ediyorum. Hadi buyurun bakalım. Detay almak yok. Mesai arkadaşlarım, Şahinlerimiz, Yunuslarımız ve atlı polislerimiz. Bugün itibariyle sizleri görevlerinize yeni timler olarak birazdan uğurlayacağız. Öncelikle on Nisan dolayısıyla bir kez daha Emniyet Teşkilatımızın yüz sekseninci yılını kutluyorum. Hepinize kazasız belasız görevler diliyorum. Yeni vereceğiniz katkılarla şehrimizin huzuruna, güvenliğine, asayişine çok önemli hizmetler yapacağınıza ben de bu şehirdeki herkes de inanıyor ve biz sizler için dua ediyoruz. Allah tekerinize taş değdirmesin. Herhalde Yunuslar ve Şahinler için de edilecek en güzel dua odur diye düşünüyorum. Allah tekerinize taş değdirmesin, kaza bela vermesin, kötülerle karşılaştırmasın. Karşılaştığınız kötüleri de en rahat, en sorunsuz ve en basit haliyle size hiçbir zarar gelmeden bertaraf etmeyi Rabbim sizlere nasip etsin. Biz motosikletli ekiplerimize de, atlı ekiplerimize de, alanda en çok göreceğimiz bu kardeşlerimize de tüm şehir olarak, tüm Gaziantep halkı olarak, tüm basın mensuplarımız olarak, amirleriniz olarak ve ben hasreten valiniz olarak güveniyoruz, inanıyoruz. Sizlerin yanındayız, sizler için dua ediyoruz. Allah işlerinizi kolaylaştırsın diyerek sizleri yeni görevlerinize uğurluyoruz. Allah'a emanet olun, hayırlı hizmetler.
Buraya alalım böyle. Dön dön.
Ben sana hemen telefonumdan gönderirim. He? Valla psikolojik problemleri var herhalde ya. Kimin gelmişti olana? İnşallah silinmemiştir ya. Yo, ben telefon edeyim, öğreneyim silinmiş. Öğreneyim, atarım ben sana. Arada mesaj at, hatırlat kendini. Kafamı çekmiştir.
Tamam, görüşürüz abi.
Tamam, hadi görüşürüz.